Ceviz bahçemizden herkese merhaba. Bugün cevizlerimizde daha el, dal eğme işlemi yapıyorum. Çoğunlukla bizim hakim rüzgarlarımız kuzeyden geldiği için ağaçların kuzeye bakan kısımları sanki lidermiş gibi yukarıya yöneliyor. Şu şekilde gördüğümüz sağ taraftaki dal aslında yan tarafa gitmesi gereken dal. Şöyle soldaki lider dal olması gerekiyor. Ama yandan gelen dalımız lidere rakipmiş gibi onun yerine geçiyor. Dolayısıyla bu dalları aşağıya eğmeye çalışacağım. Bunu yukarıdan ip bağlayarak dalın ucundan bazılarında gövdeye bağlayabilirim. Bazılarında yerde kazık varsa onlara bağlayacağım. Bazılarında da taş bağlayarak eğmeye çalışacağım. Ben birkaç tane yaptım. Tabi tel kenarında olanları da tele bağlama ihtimalimiz var. Şimdi bu ağaçta şöyle bakıldığında bu dal yukarıya doğru bayağı bir gitmişti. Bunu taşla beraber aşağıya sabitledim. Şurada görünen iple birlikte taşa bağladım. Burada da tel yakın olduğu için tele bağlayaraktan dalı iple sabitledim. Mesela burada bir zeytin ağacı var. Buradaki dalı da zeytin ağacına bağlayarak sabitledim. Yerlerine bakacak olursak bu ağaç zaten bayağı bir alçaktan taşlandığı için çok da rüzgar etkileyememiş. Dolayısıyla sadece bir dalını kuzeye doğru eğdim. Evet, şöyle odakladı görüldüğü gibi. Bu ağacımız da soğuk vurduğundan dolayı geçen sene ani sürgünler oluşmuştu. Ve onlar da çoğunlukla gene yukarıya doğru ilerlediler. Şu dalı mesela hem aşağıya hem de kuzeye doğru çektim. Aşağıya doğru şu şekilde iple bağlayıp kuzeye doğru da şu şekilde diğer sıra üzerindeki ağacın gövdesine sabitledim. Mesela diğer dallarını da hem kuzeye doğru çekmiş olduk hem aşağı doğru çekmiş olduk. Onu da kazık, geçen seneden kalma kazık yardımıyla yaptım.
Bu dalları aşağıya doğru eğmezsek ağaç dalları sürekli yukarıya doğru kendini uzatmaya götürüyor. Ve de e, ağacın gövdesini kapatmış oluyor. Gövdesi kapanınca tabii içeriye rüzgar, güneş girmesi engelleniyor ve meyve gözlerini zayıflatıyor. Ve tarlayı da genişlik olarak verimli kullanmamızı engelliyor. Dolayısıyla belli bir seviyeye geldiğinde bunu yapmamız gerekiyor. Artık e, meyvelere faydasını da ileriki zamanda görecek miyiz bilmiyorum. Onu da deneyerek öğrenmiş olacağız. Dal eğme işlemlerimiz şimdilik böyle devam ediyor. Şu karşımızda gör, görünen ağaç ideal. Bunda sıkıntı yok ama mesela şu yanımızdakinde kuzey kısmı bu tarafta. Oradaki dalları aşağıya eğmem lazım. Dolayısıyla böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdilik izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.